Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizza yapıyoruz. İlk olarak yoğurma kabımızın içerisine 5 su bardağı unumuzu alıyoruz. Üzerine 1 paket instant maya, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı şeker, 2 çay kaşığı tuz ilave ettikten sonra 2 su bardağı da su ekleyip güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurup ele yapışmayacak kıvama geldikten sonra üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Hamurumuz mayalanırken biz de bir tarafta sosumuzu hazırlayabiliriz. Sosumuz için 2 yemek kaşığı zeytinyağının üzerine 1 çay kaşığı kurutulmuş reyhan, 1 çay kaşığı kekik, 2 yemek kaşığı salça ve 1 yemek kaşığı ketçap ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Koyu kıvamda olan karışımımızı açmak için su ilave ediyoruz. Hafif akışkan bir kıvam elde edene kadar suyumuzu ekliyoruz ve sosumuzu kenara alıyoruz. Mayalanan hamurumuzu iki eşit parçaya bölüp bir parçasını tezgahımızın üzerine alıp merdane yardımıyla istediğimiz büyüklüğe gelene kadar açıyoruz. İstediğimiz büyüklüğe gelen hamurumuzu yağlı kağıt serili tepsimizin üzerine alıp çatal yardımıyla delikleri açıp fırına alıyoruz. 200 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 10 dakika pişirdikten sonra sosumuzu sürme işlemine geçebiliriz. Hazırlamış olduğumuz sosun yarısını pizzanın üzerine sürüyoruz. İyice sürdükten sonra rendelenmiş mozzarella ve kaşar peynirini sosun üzerine gezdiriyoruz. Ardından üst malzeme ne isterseniz damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Sucuk, sosis, mantar, zeytin, mısır, biber, tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bundan sonrası. Üst malzemesini de ekledikten sonra yaklaşık 15-20 dakika arası 200 derecelik fırında tekrardan pişiriyoruz.
Fırına tekrardan girdik. 15-20 dakika arasında güzelce kızardı ve fırından alıyoruz. Pizzamızı dilimleyip servis edebiliriz. Verdiğim ölçülerle 2 adet pizza çıkıyor. Ona göre ayarlamayı yapabilirsiniz. Ve mükemmel uzayan pizzamız hazır. Afiyet olsun.